Bazı insanlar evrene baktığında sadece yıldızları görür. Bazıları ise o yıldızların arkasındaki sessiz dili duyar. Einstein o dili anlayanlardan biriydi, onun için bilim bir formül değil, varoluşun şiiriydi. Bir kez demişti, yaşayabileceğimiz en güzel şey gizemdir. Çünkü gizem hem bilimin hem sanatın doğum yeridir. Her gün 100 kez hatırlatırım kendime, içsel ve dışsal yaşamım yaşayan ya da ölmüş diğer insanların emeğine dayanır. Ve çabalamalıyım, tıpkı aldığım kadar vermek için. Einstein bu satırları insanın evrenle olan borcunu anlatmak için yazmıştı. Her nefesimiz geçmişin bir hediyesidir. Ay ışığı dalgaların üzerinde parıldar, her kıpırtı yıldızların sırlarını fısıldar. Ve ben, meraklı bir zihin olarak sessizlikte desenler ararım o, sadece denklemler değil, desenler görürdü. Evrenin ritmini, müziğini, anlamını, her şeyi açıklamaya değil, hissetmeye çalışırdı. Einstein bize şunu öğretir dostum. Evreni anlamak için bazen formüller yetmez. Biraz merak, biraz sevgi, biraz da sessizlik gerekir. Çünkü evren bize konuşmaz, sadece dinleyenlere fısıldar.